Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft hayatta kalmaya devam ediyoruz. Eğer böyle videolar isterseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Benle yıldızlara gelmek istiyorsanız abone olun. Evet, en son koyun yapmıştık. Burada ağaç büyümüştü. Sonra burada koyun ee, çıkartmıştık ki şuraya getirmiştik. Sonra inek şurada var. Onun da şeyini yapacağız. Tarlasını. İşte şeyini. Burada böyle tarlamız büyümüştü. Şuraya, şuraya tohum getirelim bir. Tarlamız büyümüştü. Bugün maden inmeye çalışacağız. İnşallah ineriz. Şunu ver bana. Şöyle hadi gel. Geldi. Nerede burada? yirmi dört tane varmış. Ben niye oraya eklemişim? Buraya da eklemişim. Niye eklemişim ki acaba? Neyse. Ektik işte. Tamam. Şimdi şuraya koyalım. Gerekmiyor. Direkt ben şuradan madene girmekle başlayalım. Yeni yine hatırlatayım. Yeni videolar istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın ha. Bekleyin bir saniye, bir saniye, bir saniye. Suyu şuradan atlar mıyız? Atlayamayız bence. Şuradan atlarız. Çok korkuyorum bir an. Hatırlarsanız burada zombi vardı arkadaşlar. Zombi zombi yok artık. Evet. Niye yok? Evet, nasıl çıkacağız? Yanında meşale getirdim. Merhaba, biri var mı? Biri var mı? Ay, şu ya değiştirdim ya. Merhaba. Hay buradan geliyor. Tamam. Koş. Uzun zamandır da video atamıyorum. Yani iki gündür o kadar uzun zaman olmadı ama. Su, evet suda. Koy, koy. Koyduk. Şuraya da koyalım. Fazla da olmasın. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle heh, tamam. Şuraya. Şuraya. Ee, şöyle. Ha. Ne yapacağız? Şunları kıralım, sonra bunlardan bir şeyler yaparız belki. Belki evimizi bakıra çeviririz. Koş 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 koş. Burada bir şey yok mu? Şu taraftan gidelim açtım. Burayı üçe bölünüyor ya. Biraz fazla oldu ama neyse.
Şöyle. Şuraya ışık, ışık niye koymadım? Bir saniye koymadım. Demin hemen koymadım. Burada ışık varmış. Buradan gitmişiz. Ha. Doğrudur. Yanımızda blok getirmişiz. Şunlar şurada kalsın. Şuraya yetişemez miyiz? Buraya ışık. Buraya ben gelip ışık koymadım. Arkadaşlar bu arada gerçekten ben buraya geldim. Işık koymadım. Sadece şuradan demir toplamıştım. Neredendi? Şuradandı galiba. Ha, şuradan iniş. Çözdüm. Bir şey de olmasın. Koyalım. Ben sandım buraya geldi. Gelmedi. Geldim doğru arkadaşlar. Evin oradan indim. Pardon arkadaşlar. Bu taraftan bu sefer. Burada bir şey var mı? Evet. Dizelim şuraya. E burada bölünüyor ya. Çok fazla oldu. Tamam, burada gereksiz. Burada ışık olsun. Oh ama ya. Bu tarafta. Şöyle yaparsak bak buraya. Bilmedik. Biri var mı? Demir var. Demir hoş. Merhaba Demir. Nasıl? Bir, bir saniye. Bir saniye. Böyle hile fazla kullandım. Ya arkadan saldırı olur mu? Bak. Bir saniye. Vur bir kez. Vur bir kez. Bir kez vur. Vur. Ya gidip de demirin üzerine niye konuyorsun? Bak biraz fazla oldu. Vur ona, helal. Helal. Taş ver taş. Yemek yemek. Yemek. Fark etmeden yukarı hızlıca. Hayır. Kır demir. Uf. Bu kadar da şans olmaz ya. Şuraya da ışık koy. Şurayı kapat. Bir saniye arkadaşlar. Ölümden döndük. Arkadaşlar bildiğiniz iskeletler bizi ölümden döndürdü. Niye koymuyorsun? Hatta şurayı da şöyle kapatalım. Kötü oluyor yoksa. Şuraya düşmeyelim, düşüyorduk az kalsın. Ver demir. Ver demir. Bayağı bir demir bulduk iyi. İyi.
Uf, çok fenaydı. Acıktık. Şansa bak. Yukarı çıkalım hızlıca. Tekrardan ölmek istemez. Eskisi gibi iskeletlerin bizi tokatladığı gibi. Taşım var. Sıkıntı değil. Ay bir an ödüm patladı arkadaşlar. Koşun arkadaşlar, hiç durmayalım burada. Buraya sonra ineriz. Topladık toplayacağımızı. Tabii saniye. Ben nereden gitmiştim? Şuradan. Buradan gitmiştim. Arkadaşlar evimizi evimizi kaybetmeyelim de. Buradan da çıkıştı aynen. Hemen gidelim şuradan kurtulalım. Demirlerimizi falan bırakalım. Yemek yapmamız lazımmış. Yapalım. Nereden tırmanabiliriz? Şu ne, nasıl ne veriyorsun? Demir meyve veriyorsan çok iyi demir. Ne yapıyorsun? Demir veriyor musun? Şık taşı bu bu. Şık taşını alırım belki sonra. Sonra. Bu arada biz bunu öldürmemiş miydik ya? Ölmemiş mi? Ölmemiş. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar orada çok fena oldu. Dedim aha gidiyorum. Çok kötü olurdu. Tamam, demirleri ısıtalım. Ee, burada demir yok. Buraya hemen koyalım. Ölümden döndük arkadaşlar ya, bu kadar şans var mı? Hamburger bloğu yok. Gerek yok. Hiçbirine gerek yok. Şu anda gerek yok. Gerek olursa yaparız. Ne kadar eşyamız var? Bu kadar eşyamız var. Gece de oluyor. Şuraya kapı niye yapmıyorum? Tahta yok mu? Neyse sonra yaparım. Hemen şurayı kıralım. Hemen. Kır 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 kır. Kırdık. Aha tahta oluştu. Yes. İnşallah yeter bu tahtalar. Yetmezse kötü olacak çünkü. Bir saniye. Koydum. Bunu da koydum. Burayı kırmam mı lazım? Yetmeyecekmiş galiba. Aa.
Uyuyalım ilk. İlk uyuyalım. Arkadaşlar oradaki okları falan <laughs> hiç alamadım. Acıkmışız. Ee, yemek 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 yemek. Hayır şunu sen çekil şuradan. Çekil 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 çekil. Ver bunu da. Hmm, yemeği ısıt, yemeği ısıt, yemeği ısıt. Of. Arkadaşlar buradan düşmememiz lazım. Kır şunu. Kır. O düşebilir, alırız. Şöyle. Niye böyle koydun ki? Niye böyle koydun ki? Böyle giren olur mu? Giremez galiba. Ama şuradan girer. O yüzden burayı kapatalım. Tamam. Bir tane daha yapalım hızlıca. Nerede çalışma masası? Nasıl yapılıyordu gene unuttum arkadaşlar. Evet arkadaşlar yine unuttum. Heh, yok bu değil. Bu. Kaç? Bir, iki, dört, sekiz tane. Hayır. Birkaç tane eksik ya. Nasıl yapacağız o zaman? Neyse. İnşallah giren miren olmaz. Kapıyı kapatalım. Kapatamadım. Isınmıştır inşallah. Isınmış, çabuk çabuk ver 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 ver. Ye. Ye. Ya. Ye. Ye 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 ye. Yedi. Yedi. Tamam. Daha çok video isterseniz yine hatırlatayım. Beğenip abone olmayı unutmayın. Şunu şuraya bir şey mi düştü? Yok. Şunu da kır. Arkadaşlar bugün tarlamızı da büyütelim. Bence. Aynen. Birazcık büyütsek iyi olur. Çünkü bayağı bir tohumumuz oldu. Yaparız tohum. Zaten etraftan buluruz. Orası sıkıntı değil. Sizce başka nere? Başka bir yer yok mu? Başka bir yer yok. Tamam. Çapayla hızlıca şuraları. Dur, şurayı yapamadım. Şuraları yapalım. Şu şekilde. Şu, şu orada kalsın ya, boş. Düzeltiriz orayı. Üstüne gider şank diye zıplarız. Ver şunu. Şunları şuraya. Lazım değil şu anda zaten. Aa, yetmiyor. Şuraya hızlıca yer yapalım.
Ver. Dokuz. Koş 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 koş. Bırak geri. Hemen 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 su. Ver. Su. Tamam, burayı da kıralım. Şu şekilde. Koş. Ver. Koş. Ver. Koş. Çabuk. Koy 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 koy. Şuranın üstünde zıpla. Zıpla. Dur. Ya hadi. Heh. Şu şekilde şurayı da şöyle kaplayalım. Koysana ha. Hızlıca şurayı yapalım. Şöyle dikkatli olalım. Abi şöyle olmasını istemiyorum. Hı. Hızlıca şu kırk üç tane şeyimizi koyalım. Şöyle. Koy koy koy. Bu arada bunlar ışık istemiyor mu ya? Ben bildiğim bunlar ışık istiyor da. Şuraya ışık da koyarız lazım olursa. Işık da koyalım. Bence ışık istiyorlardır. Böyle. Şöyle koy. Son bir tane kaldı. Neyse onu da sonra hallederiz. Bayağı bir büyüttük. İyi. Büyüdü. Yani. Çok da iyi oldu. Buna ışık istiyordu bir saniye. Şurada ışığım olmalıydı. Şuralara hep koyalım. Şu köşe atmayacak. Koyacaksın. Şöyle koş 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 koş. Sen toprak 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 yirmi tane o iyi. Şuraya koy. Şuralara da koy. Şunu kır hele bir. Kır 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 kır. Aa, şeyimiz oldu, tamam. Şimdi kapatırız orayı da. Sıkıntı değil. Sıkıntı hiç değil. Değil. Aynen hiç değil. Ee, onu da sonra kırarız. Boş verin gitsin. Toprak nerede? Toprak ha. Koy. Bir saniye arkadaşlar, şu tarafa geçeyim. Ya yanlış yere koydum ya. Hı. Şimdi şuraya da bir tane. Şuraya koymuşum. Şuraya da bir tane. Toprak ver, toprak. İyi, hiç düşmeyelim. Şuraya da bir tane koyarsak yeter. Aynen, artık hem geceleri de ışık verecek. Hızlıca gidelim, hızlıca şey yapalım. Neydi? Tahtadan şurayı. Toprak kapısı. Kalırsa da şuraya basınç plakası. Ee, şuradan da Bas bas bas. Şuraya da bas. Nasıldı? Şöyleydi arkadaşlar. Doğru. İki tane yeter artar. Bence yani. Aynen yetti de arttı da. İyi. Bakalım şimdi. İyi oldu tamam arkadaşlar. Kapat. Arttı. Hmm, pasın, basınç plakası koy. Üç tane koydum. İki tane olacaktı. Pardon arkadaşlar. Tamam. Şöyle. Buraya mı? Basınç plakası da tamam. Aynen. Artık böyle çıkabiliriz. Şöyle de kapatırız. Bura nasıl oldu? Şurada zombi doğduysa iyi. Creeper doğduysa kötü. Merhaba, zombi doğdu mu acaba? Zombicik, zombicik, zombicik. Yok, doğmamış. Doğsanıza biraz ya. Neyse, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bye bye.